Oyun tanımı gereği çocuklara özel bir şey olsa da çocuk, genç, yaşlı fark etmeksizin oyun oynamayı severiz. Şimdilerde daha çok sanal ortam oyunları oynasak da satranç, tavla, kağıt ve kutu oyunları, saklambaç, körebe, uzun eşek gibi sokak oyunları, hatta kuralları o an belirlenmiş, ismi olmayan pek çok oyun. Bizlerin daha çok heyecan ve boş vakit geçirmek için kullandığı oyunlar kimilerine göre gereksiz gözükebilir. Peki hayatımızın en büyük uğraşı olan oyun çocuklar için neden bu kadar önemlidir? Oyunlar çocukların yaşıtlarıyla keyifli vakit geçirdiği aktivitelerdendir. Bu aktiviteler sayesinde vücut kas gelişimini, el-göz koordinasyonlarını geliştirirler. Pek çok oyun aslında gerçek hayatın pratiği birer provasıdır. Hayal gücünü geliştirmenin yanında kurallara uyma davranışını ve sosyal ilişkiler kurabilme yeteneğini geliştirir. Yani kısaca geldim dünyaya cahil, severim eğlenceyi, bulun bana bir oyun, öğrenirim her şeyi. Değmeyin keyfime, büyüyeceğim nasıl olsa, büyükler de sever oyunu, bilmiyorum sanma.